Dolar yeni haftaya on dokuz nokta yirmi yedi liranın da üzerine çıkarak başladı bankalar arası piyasa. Ama kapalı çarşıda, serbest piyasada, serbest piyasanın kalbinde çok daha yüksek. Bugün on dokuz nokta altmış yedi liradan satılıyordu. on dokuz nokta altmış dört liradan dolar bugün kapalı çarşıda alınıyordu. Aradaki makas yüzde iki buçuk üçe dayandı. Daha önce yüzde bir civarındaydı ve bu aslında Türkiye'de fiilen bir ikili kurun katlı kur sistemini uygulamaya girdiğinin ortaya çıktığının işareti. Ve şimdi bugünün en ilginç gelişmesi haberi, Merkez Bankası da her gün kapalı çarşıdan beş milyar lira karşılığında döviz alıyormuş, dolar alıyormuş. Yener Karadeniz'in haberi, konuşmuş da satış yapanlarla ve diyorlar ki işte her gün demir kasalarda Merkez Bankası fotoğrafları da var. Türk lirası getiriyor beş milyar lira ve karşılığında da iki yüz altmış milyon dolar civarında alıyor ve götürüyor. Neden? Çünkü içeride bir efektif döviz talebi var bankalardan. Vatandaşlar ve şirketler döviz çekmek istiyorlar ve işte bankalara da Merkez Bankası döviz vermek zorunda. Bunun için de efektif dövizini güçlendirmek zorunda. Bu grafik Merkez Bankası'nın kasasındaki efektif dövizi, yani fiziki dövizi gösteriyor. Ve bu alımlara rağmen aslında artmadığını, azaldığını görüyoruz. Bu çok ilginç. Yani aslında çok güçlü bir talep var demek ki içeride. Güçlü bir efektif döviz talebi var. Ve bunu karşılamak için işte Merkez Bankası tahkim edebilmek için kasasını her gün kapalı çarşıdan para, döviz alıyor. Buna rağmen bu çekimler nedeniyle efektif döviz Merkez Bankası'nın kasasındaki artmıyor. Bu alımlara rağmen azalıyor. Neden efektif döviz talebi var? Çünkü birincisi seçim sonrasına dair büyük bir belirsizlik var. Seçim sonrasında dövizde bir yükseliş beklentisi var. Geçen hafta görmüştük, bu kanalda aktarmıştım. H S B C, Morgan Stanley, Standard Chartered gibi yabancı yatırım kuruluşları yüzde yirmi, yirmi beş, otuz civarında bir değer kaybı Türk lirasında bekliyorlar. Ve işte sadece yabancı yatırım kuruluşları değil, aslında vatandaşlar da şirketler de bekliyor. Ya da beklemeseler bile ne olur ne olmaz diye şimdiden seçim sonrasında yaşanabilecek olası bir yükselişe karşı döviz alıyorlar ve bu da içeride bir efektif döviz talebine yol açıyor. Bugün cari açık verisi açıklandı. Şubat ayı, Ocak ayında zaten çok yüksek bir cari açık vardı. Şubat ayında da çok yüksek bir cari açıkla bugün karşılaştık. sekiz nokta yedi milyar dolar, on iki aylık cari açık elli beş milyar doların üzerine çıktı. Yani iki bin yirmi birin sonunda düşünün on dört milyar dolar civarındaydı Türkiye'nin cari açığı. Oradan elli beş milyar doların üzerine. E, Türkiye ekonomisi de yani döviz cinsinden hesapladığımızda, bugünkü kurla hesapladığımızda sekiz yüz milyar dolar civarında bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin milli gelirine oranı çok yüksek bir cari açık, yüzde altılar yediler civarında ve biliyoruz ki cari açıkta yüzde beşin üzeri aslında alarm demek ve Türkiye'de de cari açık alarm veriyor. Neden arttı? Bir kere enerji ithalatı yüksek, yani petrol ithalatı, Türkiye petrolde doğalgazı dışarıya bağımlı ve diğer yandan altın ithalatında bir patlama var.
Şubat ayında Türkiye bir ayda dört milyar dolarlık altın ithal etmiş. Ve işte altın ithalatı, petrol ithalatı ve bu arada zaten Türk lirası reel olarak değerlendiği için ithalatın, ithal ürünlerin cazibesi de artmış durumda. Bu da ithalatı besliyor ve sonuçta Türkiye'nin cari açığında işte büyük bir artış karşımıza çıkmış durumda. Yani cari açık kapanmak zorunda. Nasıl kapanacak? Ya ihracatı artacak Türkiye'nin, ya ithalatı azalacak ya da Türkiye'ye bilmediğimiz bir yerlerden para girişi olacak, döviz girişi olacak. Yani ya Türkiye'ye sıcak para akışı gerçekleşecek ki Türkiye'ye şu anda sıcak para girişi yok, tam aksine çıkışı var. Ya da işte biraz önce gördüğümüz gibi ihracatımız artacak, ithalatımız azalacak. İhracatın artması ve ithalatın azalmasının da en kısa yolu tabii ki Türk lirasının maalesef değer kaybetmesinden geçiyor. O nedenle seçim sonrasında bir genel olarak dolar T L'de dövizde bir düzeltme beklentisi cari açık kapanmak zorunda olduğu için var. Şimdi altına geri dönelim. Türkiye neden bu kadar çok altın ithal etmeye başladı? Çünkü enflasyona karşı Osmanlı'dan bu yana, yani yüzyıllardır bu topraklarda halkın en iyi bildiği korunma yöntemi altın. Bilezik şeklinde de olabilir, burma bilezik şeklinde de olabilir, altın sertifikaları şeklinde de olabilir ama işte altın enflasyona karşı koruyor. O nedenle altın alımında bir artış var. E, Türkiye'nin de altın üretimi yetersiz olduğu için altın madenlerimiz altın ithal ediyoruz. Şimdi altın enflasyona karşı gerçekten de koruyor dedim. Yani halk bu konuda aslında yanılmıyor. İşte bu grafik onu gösteriyor. Türkiye İstatistik Kurumu aylık finansal yatırım araçlarının getirilerini açıkladı. Ve görüyoruz Mart ayında enflasyondan arındırarak baktığımızda külçe altın Mart ayında TÜFE'den arındırıldığında yüzde bir buçuğa yakın getirisi var. Yani reel olarak getirisi var. İkinci borsa ama diğer finansal yatırım araçları geçen ay Mart ayında doları, eurosu kaybettirmiş. Dolayısıyla Türkiye'nin altın ithalatındaki bu büyük artışa şaşırmamak gerekiyor. Bunun önlemenin yolu, yani Türkiye'nin altın ithalatını azaltmanın yolu enflasyona karşı koruyan başka finansal enstrümanların ortaya çıkmasını sağlamak. Yani yasaklarla falan olmaz bu iş. İşte banka mevduat faizi ya da Amerikan doları veya diğer enstrümanlar ya da borsa enflasyona karşı koruyacak ki halkın bir kısmı onlara yönelsin ve sonuçta da Türkiye'nin toplam altın ithalatı azalsın. Altın demişken bitirmeyelim ve dünyada altına bakalım. Altın, ons altın aslında bugün bir miktar geri çekildi. Geçen hafta iki bin otuz dolara kadar biliyorsunuz yükselmişti. Yani son bir yıldaki en yüksek seviyesine. Şimdi bugün bin dokuz yüz doksan dolara kadar çekildiğini, gevşediğini gördük. Bir konsolidasyon var ons altında. Ons gümüşte de bir düşüş var. Onlara bağlı olarak içeride bu arada gram altında geriledi. Çünkü bunun sebebi Cuma günü Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam.
Biliyorsunuz onu epey bir incelemiştik. Bu arada sabah notunda da anlatmıştım. Amerika'da tarım dışı istihdam aslında beklentilere yakın geldi ama işsizlik düştü Amerika'da. İşsizlik artacağına azaldı. E, İşsizliğin azalması da işte Fed'in önümüzdeki dönemde bir faiz arttırımı daha yapabileceğine işaret etti. Çünkü Amerikan Merkez Bankası faiz artırımlarını bitirmek için iş gücü piyasasının zayıflamasını şart olarak koşmuştu. Ne demek iş gücü piyasasının zayıflaması? Yani işsizliğin artması bir yandan. Başka bir takım tabii ki göstergeler de var ama işsizliğin artması gerekiyor ki Fed bitirsin artık şu faiz artırımlarını. Ama şimdi işsizlik artacağını azaldı, demek ki bir faiz artırımı daha yapacak. Nitekim Cuma gününden başlamıştı zaten. Şu anda türev piyasalar Mayıs ayında, Mayıs toplantısında Fed'den bir son faiz arttırımı daha bekliyor. Bu beklenti işte ons altının, ons gümüşün bugün bir miktar geri çekilmesine yol açtı. Ama çok da fazla değil. Yani bin dokuz yüz doksan dolarda aslında bir durup soluklandığını ons altının söyleyebiliriz. Borsa haftaya çok iyi başladı. Sabah saatlerinde Bank of America Merrill Lynch'in alımları dikkat çekmişti. Öğleden sonra da devam etti ve günü nette bir milyar iki yüz milyon liraya yakın nette alım pozisyonuyla kapattı Bank of America. Aldığı hisselere baktığımızda Türk Hava Yolları üç yüz yirmi milyon liralık alım yaptı. Sabancı Holding yüz kırk milyon lira, Akbank yüz kırk milyon lira, Yapı Kredi'de yetmiş milyon liralık alım yaptı ve BİM'de de yetmiş milyon liralık yine alımı vardı. Bank of America'nın robotu bazen alsat yapıyor ama bazen de biliyorsunuz Bank of America üzerinden gerçekten yabancı yatırımcı girişi oluyor Türkiye'ye. Bunun hangisi olduğunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani birkaç gün içinde satmazsa eğer Bank of America bugün aldığı hisse senetlerini seçim öncesinde bir miktar yabancı girişi gerçekleştiğini söylemek mümkün. Ama bununla birlikte Bank of'a bugün Tacirler Yatırım ve Info Yatırım'da eşlik etti. Tacirler beş yüz milyon liraya yakın mal aldı, hisse senedi satın aldı. Info Yatırım ve İş Yatırım'da da bu arada üç yüz milyon liraya yakın nette alıcı olduklarını gördük. İşlem hacmi hala çok güçlü değil. Geçen cuma deprem sonrasındaki en düşük seviyesine gerilemişti. Hala güçlü değil ama yine de geçtiğimiz haftaya göre işlem hacminde bir miktar toparlanma olduğunu görebiliriz. Ve bu arada alımların bugün genele yayıldığını ve küçük yatırımcıların da Bank of'a ve diğer aracı kurumlara eşlik ettiğini söylemek mümkün. Yeni haftaya Amerikan borsaları pek iyi başlamadı. Özellikle teknoloji hisseleri. Bunun sebebi Apple'la ilgili bir haber. I D C Apple'ın satışlarının yıllık bazda yüzde kırk bir önceki senenin aynı dönemine göre azaldığını açıkladı. Yani yüzde kırklık düşüş, gerçekten müthiş bir düşüş var Apple'ın satışlarında ve sadece Apple'ın satışlarında değil, diğer teknoloji şirketlerinin satışlarında da mesela Lenovo'da, H P'de, Dell'de, Asus'ta onların da satış verilerinde ciddi duraklamalar, yavaşlamalar, geri çekilmeler gördük.
Ve bu da işte piyasanın moralini bozdu. Apple hissesinde düşüş vardı. Şimdi önümüzdeki dönemde Apple hissesinde düşüş acaba devam edecek mi? Bu konuda bir analiz, bir öngörü paylaşmak istiyorum. Anna Sokolidou, Seeking Alpha'nın analistlerinden biri. Seeking Alpha'da farklı analistlerin çok derinlikli analizleri yer alıyor. Hem Amerikan borsaları için hem kıymetli metaller, emtia ürünleri için. Ve diyor ki Apple'daki düzeltme devam edecek. elli iki haftanın en yüksek seviyesinde, son bir yılın en yükseğine çıkmış durumda. Ve buradan bir geri çekilme, bir düzeltme görülecek. Ve işte o düzeltme ile Apple'da da bir geri çekilme yaşanacak. Ancak o büyük düzeltmeden sonra Apple daha düşük fiyattan giriş imkanı sağlayacak. Seeking Alpha'nın biliyorsunuz Türkiye'de hem içerik ortaklığını hem iş ortaklığını yapıyorum. Ve bu kanalın izleyicilerine özel bir yıllık abonelik ücretini iki yüz yetmiş dolardan doksan dokuz dolara indirdi kısa bir süre için. Bu arada yedi günlük bir ücretsiz deneme imkanı da var Seeking Alpha'da. Üye olmak, abone olmak için kullanabileceğiniz linki, platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.